Günaydın arkadaşlar. Borsayı, Amerikan borsasını, gümüşü ve birkaç hisseyi değerlendireceğim. Bizim borsamızla başlayalım. Biliyorsunuz bu kırmızı bölgenin üstünde kapanması gerekiyor demiştik. Burası satıcılı bir alan. Burayı kıramadı henüz. Eğer kırarsa yine şurayın üstünü test edeceğini düşüneceğiz. Ama şu anda kıramadı gibi duruyor. O yüzden biraz geri çekilmesi doğal olur. Geri çekilirse ilk tekrardan testi buradan toplayarak yapacaktır. Burası ne? 9737-9781 bölgesi. Buradan gelip burayı tekrar test edebilir. Yapamazsa biraz daha aşağıları test etmeyi deneyecektir. Bakalım, ama günlük day trader'sanız şurası alıcılı bir bölge olarak çalışmasını beklerim. Ama şu anda burayı kıramadı gibi duruyor. Buranın üstünde kapamadan yukarı yönlü hamle düşünmek çok sağlıklı olmayabilir. Bakalım, takip edeceğiz. Teyitleri aldıkça yukarı yönlü hamleler ve alımlar yaparak fiyatı takip edebiliriz. Şimdi gelelim gümüşe. Gümüşe düşüşler fırsat demiştik. Şurayı sildim artık yeni bir şeyler çizelim diye. Fakat daha şu anda dün şöyle sert düşüş oldu, bakın hemen geri yükseliş geldi. Ama halen bence daha da bir geri çekilme olursa yeni alım yapacaklar yapsın. Ama bu aşağılardan benim telkinlerim, hatta daha da aşağılardan beri gümüş gümüş diyoruz. Alanlar taşımaya devam etsin. Onlar da daha eklemesin. Bırakalım biraz fiyatı kendi haline. Fırsat illaki verecektir. Hiç almayan da beklesin. Gayet güzel. Bütün düşüşler alış fırsatı olmaya devam ediyor. Dün çok sert düştü, güçlü tepki aldı. Her şey planladığımız gibi gidiyor ama fırsat noktasından ekleme ya da yeni alım yapmak sağlıklısı olacaktır. Amerikan borsası hep dediğimiz gibi günlük kapanışta şuranın üstünü kapamasını bekliyoruz. Bunun üstünde kaparsa bir kademe belki alabiliriz ya da nasıl bir yol izleyeceğimize karar veririz. Bitcoin'i de Mara stratejisi üzerinden takip ediyorduk. Bitcoin seviyesi güzel gidiyor. Şuraya artık talep bölgesi yapacaktır. Mara'ya gidip bir bakalım. Mara'da son kadememizi Bitcoin yeni zirve yaptığında alacağız. Çok çalkantılı dönemi çok iyi yönettik ve maliyetimize yakın bir noktadayız. Gayet iyi gidiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Tesla en son önermiştim. Tesla'yı işte akşam yayınladığım videolarda alıyorum diye söylemiştim. O günden bugüne sadece neredeyse 2 hafta bile geçmedi. %20'ye yakın yükseliş gerçekleşti Tesla'da. Yurt dışında güzel fırsatlar var. Genelde böyle hisse tavsiyelerini YouTube katılda yapıyorum ama resesyon riskini yönetebilene var. Onu nasıl yöneteceğimize de dün kısaca değinmiştim. Daha detaylısını da yine YouTube katılda 1,5 saatlik bir canlı yayın yaptık. Tek tek fon isimlerine, detaylarına kadar. Oradan da bakabilirsiniz. Güzel paralar kazanacağız. Resesyon olursa da kazanmak istiyorum. O yüzden oraya da hazırlıklı olalım. Herkese iyi günler.